M H P Merkez İlçe Teşkilatı Muharrem ayı nedeniyle aşure dağıtımı gerçekleştirdi. Aşure dağıtım programı on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlendi. Programda Muharrem ayı nedeniyle hazırlanan altı yüze yakın aşurenin dağıtımı yapıldı. M H P Merkez İlçe Başkanı Aydın Altun etkinliğe katılanlara teşekkür etti.
Aşure günümüzü gerçekleştirdik. Allah bütün gelenlerden razı olsun. Teşkilatımızın adına bunu böyle uygun gördük. Bu şekilde tamamladık.
Altun, birlik ve beraberliğimizi sağlamak amacıyla aşure etkinliğini gerçekleştirdiklerini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Merkez İlçe Teşkilatı olarak e, bu pandemiden dolayı, bu sıkıntılardan dolayı birlik ve beraberliğimizi sağlamak amacıyla Muharrem ayının, yani Muharrem ayının vesilesiyle e, aşure günümüzü gerçekleştirdik.